Merhabalar, Loga Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak kavurması tarifiyle geldim. Bu sıcaklarda tüketebileceğiniz en güzel yemeklerden bir tanesi bence. Tek bir malzemeyle çok güzel bir yemek yapıyoruz. Vakit kaybetmeden tarifime başlıyorum. bir kilogram kadar kabağı videoda küp küp doğrayalım. Kabakların tamamı bitene kadar aynı şekilde kabakları küp küp doğrayalım. Tek kelimeyle mükemmel bir tarif. Bu tarifi mutlaka denemenizi istiyorum. Bu güzel tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, yorum kısmında merak ettiklerinizi sorarsanız da beni çok mutlu edersiniz. İstediğiniz tarifleri de yorum kısmında belirtebilirsiniz ki bir sonraki tarifim o olsun. Uygun bir tavayı ocağa alıp üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. iki adet yumurtayı bir kasede çırpalım. Ve daha sonra yumurtayı kızartalım. Arkadaşlar, dereotu sevenler bu tarifte tercih edebilirler. Ben sevmediğim için kullanmadım. Biraz tuz serpelim arkadaşlar. Unutmayalım onu. Bir tatlı kaşığı dövülmüş sarımsak ekleyelim. Şimdi ise asıl malzememiz olan küp küp doğramış olduğumuz kabaklarımızı tenceremize ilave edelim. Kabakları güzelce karıştırdım. Tencerenin kapağını kapatalım. iki üç dakika geçtikten sonra kapağı açıp üzerine birer tatlı kaşığı pul biber, kimyon ve son olarak kişniş serpelim. Baharatları da kattıktan sonra karıştırıp tencerenin kapağını tekrar kapatalım ve pişmesini bekleyelim.
Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte yaklaşık olarak on dakika pişirdikten sonra kabak kavurma tarifimiz hazır olacaktır. Şu an pişmeye devam ediyor. Arkadaşlar, bir püf nokta paylaşmak istiyorum. Eğer ki kabakları sulu sevmiyorsanız kavurma işlemini kısık ateşte yapmayın. Böylece kabaklar sularını salmayacaktır. Dereotu sevenler bu aşamada ilave edebilirler. Servis aşamasına geçtik. Ben maydanoz tercih ettim. Siz dereotu tercih edebilirsiniz dediğim gibi. İsterseniz yanında yoğurt ve sarımsak da servis edebilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.